Bugün şeftalide çeşit değiştirme yapacağız. Bugün günlerden iki Nisan Cumartesi, Ramazan'ın biri. Anacımız aşağı yukarı bir kırk beş elli iki var. Öncelikle yerden bir iki karış yukarıdan keseceğiz bunu. Kabuk altı yapacağız. Budaksız, burada bir budağımız var. Budaksız yerin altından. Çünkü budak olduğu zaman kabukta, kabuk kaldırmada sıkıntı oluyor. Budaksız yerin altından bunu testereyle yavaşça kestik. Bıçağımızla bu şekilde. Yapmamız gereken odunsu kısmının bittiği yerden hemen kallus oluşumu burada. Bu kabuk. Odunsu kısmının bittiği yerden küçük bir çizik atıyorum. Bu şekilde. Kamerayı bırakayım ben. Bir tane mastarımız var. Hafiften kabuğu ağaca da su yürümeye başlamış. Çok da güzel kabuk veriyor. Tam çizginin oradan mastarımızı açtırdık. Mastar koymamızın sebebi kalemlerin üzerindeki kallusu çakma esnasında sıyırmasın diye. Kalemlerimiz bu. Bu dediğimiz bizim oralet deniyor buralarda. Üç göz kullanacağız. Şu gözlerden birini oradan aldık. Çünkü yetmeyecek boyu. Bunu da aldık.
Şuradan hafif bir yarıya kadar kesmemiz gerekiyor kalemi. Bıçaklarımız keskin olduğu için çok dikkat etmemiz gerekiyor bu konuda. Yoksa ya parmak gider ya kalem gider. Sonrasında buradan ortasından başlayarak yavaşça kalemimizin yarısını alacağız. Zaten kendi kendine gidecektir oraya kadar. Bakın bu şekilde. Biraz daha. Çok da güzel oldu. Üzerinden kabuğunu alıyoruz. Fazla da derine girmeden sadece kabuğu. Kalus kalıyor içinde. Şu gördüğünüz yeşilimsi kısmı bu odun. Buradan belli. Bu yeşil burada kalacak. Çok hafif üzerinden soğan zarı gibi bu şekilde. Ucuna da şöyle bir ölçü alalım. Ucundan hafif sivriltiyoruz ki böyle çok rahat bir şekilde gitmesi için buradan bastırarak gözlerimize de o arada zarar vermemek şartıyla bu şekilde. Burası tamam. Aynı işlemi diğer taraftan da yapacağım. Bir tane bir santim boyunda bir derinden bir çizik atıyorum. Sonrasında kalemimi bir gözüne aldım. İptal ettim. Ayaklarım. Ondan sonra bunu da aldım buradan. Tekrar buradan Yarıya kadar ağacı, pardon kalemi yarıya kadar kestik. Sonrasında ucundan, ortasından yavaşça kendiliğinden gidecek oraya kadar. Bakın, kopmadı. Biraz daha koptu. Biraz daha gireceğim içeriye. Sonrasında yine aynı şekil çok hafiften, fazla derine dalmadan burayı da keskinleştiriyoruz ki gövdenin kabuğuna, kabuğun arasında daha rahat bir şekilde girsin diye. Kabuğu hafiften açtırıyorum bıçağın ucuyla. Sonrasında mastarımızı mastarın ucundan bastırarak gittiği yola bastırmamızın sebebi odunun yanından yürüsün ki kalyus bir tarafta kalsın. Evet. Mastarımızı çıkarttık. Şunu hafiften bir ağzımızda, oruç ağızlarında tehlikeli oluyor ama yavaş yavaş kalemimizdeki kalyusu gövdedeki kabuğa sıyıttırmamak, sıyıttırmadan buraya çaktık. Süper oldu. Sonrasında bir, iki, üç. Ben dört göz bırakacağım. Kestik. bir, iki, üç, dört. Aynı boyda bunu da aldık. Bıçaktan işimiz bitti. Buraya kimisi, bazı arkadaşlar görüyorum ben. Su tut veya aşı macunu kesinlikle sürmüyoruz. Sürersek sadece uçlarına. Onu da göstereceğim birazdan. Hatta onlara bile gerek yok. Sürmememizin sebebi aşı macunu e, biraz tamam kur, burayı koruyor. Mantar oluşumunu falan engelliyor. Ama kallus oluşumunu geç yaptığı için bu buradaki yaramız kapanmıyor. Yapmamız gereken tek şey, en güzeli. Ben bunun gibi binlerce aşı, yap aşı yapıyorum sezonda. En güzeli kağıt bant. Hani bazı şeyleri deneme yanılma yöntemiyle öğrenilir ya. O da onun gibi tecrübe diyelim. Kapattık yaramızın üzerine. Sonrasında etrafında sıfırdan değil de hafif biraz yukarıdan güzelce bant koptu. Öyle sıkı sıkıya. Evet. Sonrasında bu yukarıda kalan bantları tekrar ağacımızın üzerine bakın. Her tarafı bantla kapanmış oldu. Hiçbir yara alacak yeri kalmadı. Yapmamız gereken bundan sonraki böyle kaliteli dergi kağıtlarımız var. Bunlar iş yerlerinde veya e, bankalarda veya ne bileyim bir dükkanlarda falan oluyor. Pet şişeyle yapmıyorum. Pet şişeyle daha önce başıma çok geldi. Pet şişe ufak bir sıcaklık gördüğü zaman e, içindeki toprağı da kalemleri de sıcaktan kurutuyor. En güzeli bunlar. Bunu böyle katladık iki kat. Bir tarafından yuvarlak yaptık. Bantımızla. Kamerada görüyor mu? Bantla ortadan tutturduk.
Bir tane daha. Az önce kopardım bunları. Şu şekilde bir taraflarını tutturduk. Bir tarafını tutturmadık. Onu buraya boğduğumuz zaman burada bunu güzelce kalemlerimiz kapanacak şekilde, bloğun içinde kalacak şekilde yapıyoruz ki sebebini birazdan. Aman gene gitti bu. Bakın. Böyle kalemlerimiz içinde kaldı. Bundan sonra toprak dolduracağız buraya. Şöyle bırakayım kamerayı. Toprak doldurmamızdaki maksat güneşten, soğuktan kalemlerimizi ve yara yerini koruması için. Kalemlerimizi komple sıfırlıyoruz. Bu şekilde kalemlerimiz gömülmüş oldu. Neden gömdük? Onu da söyleyeyim. Havaların, hava şartlarının ne olacağı belli olmuyor. Yağmur yağar, ayaz yapar, soğuk olur. Bu şekilde hem kalemlerimizi korumuş oluyoruz, hem herhangi bir aşı macunu veya su tut kullanmamış oluyoruz. Sadece toprakla. Bundan sonraki yapacağımız işlemi da söyleyeyim. Bir ay sonra bu içerideki kalemler patlamaya başlayacak. Buradan görünür. Sonrasında bu kağıdı ortadan ikiye komple etrafınca yararak kalemlerimizi boşa çıkartıyoruz. Yalnız sadece yara yerimiz toprakta kalıyor. Bir dahaki budak zamanına kadar. Aşımız bu şekilde. Bereketli olur inşallah. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize kolay gelsin. Bereketli olsun.